Evet, saat şu an...
Çok mükemmel ya. Mükemmel.
Beni de öpmüyorsun. Herkese günaydın. Bugün 12 Eylül Pazartesi. Saat sabah 7'yi 14 geçiyor. Kahvaltı edeceğim. Yemeğimi yedim. Öncelikle bu tişört ve altına böyle bir kargo pantolon. Ya karar veremedim açıkçası. Size göstereyim şöyle. Önce bu üst var. Evet. Sanki bu daha uyumlu. Tamam. Son karar bu. Şimdi en güzel kısma geldik. Makyaj. <laughs> Benim göz altlarım bayağı mor oluyor. Çünkü uykusuzluk işte. Sadece göz altımı kapatacağım zaten. Şimdi eyeliner. Kaçıncı sınıfa geçtim? Kaçıncı sınıfa geçtiğimi söyleyeyim. Ah! Kaçıncı sınıfa geçtiğimi söyleyeyim. 10. sınıfa geçtim. Ama aslında 11. sınıf olacaktım. Sadece sosyal bilimler 5 yıl olduğu için. Bekleyin şimdi. Böyle kötü olduğuna bakmayın. Tata. Tamam. Şimdi güzel kısma geçiyoruz. Kirpik kıvırma. Bunu süreyim. Şimdi de ışıltı parıltı. Parıltı. Tamam. Şimdi ayakkabılarımı elime aldım. Çünkü geç kalıyorum ve arabada giyeceğim. Koydum. İnşallah düşmez. Bu yıl değişik olan bir şey fark ettiniz mi? Liseye geçtiği için bu çocuğu da götürüyoruz. Caminin köşesinden aldık işte, öyle götürüyoruz. <laughs> Asla kardeşim değil yani. <laughs> Ve güncelleme saat 7:44. Ayrıca saatimi unuttum. Şimdi niye hatırladım? Saat söylüyorum ya, onu hatırladım. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Salla. Beni de öpmüyorsun.
Bye bye.
Bye bye. Telefonunu almış mı? Telefonunu aldın mı? Evet, tamam. Bye bye. Okula doğru yürüyoruz. Bakın şuradaki mavi bina var ya, şu benim okulum.
Tarih. Aha.
Şimdi kitaplara bakıyoruz. Burada Yumuşak GK ve Kankan Muhammed var.
Bu şekilde. Sınıfımızın yeri değişmiş. Önceden şuranın arka tarafındaydık. Şimdi bunu kaçıramam. Ya ama Allah Allah. Gizli çekim açımız.
Bu mu gizli çekim?
Evet.
Çok gizli.
Okulun ilk günü vlog çek.
Şimdi yapılan arkeolojik öncesinden Türk yazıtları ortaya çıkıyor. Bak İskitler, Ataklar bunlar hep Anadolu'dayız zaten. Tabi ondan öncesi de var. Düzenli orduyu kuran
Aşağıda masa tenisi oynadık arkadaşlar. Yüz ifadem.
Sınıflar 30, 32, 33, 34 sınıflar. Şu an biraz daha.
İngilizce.
Hatta 12. sınıfta 12'lar bu seferki.
Kaçıncı saat? Evet. Öğle arasındayız. Bu da yemek kartımız.
Ben yemek kartımı unutmuşum evde, kalemimin içinde. Yemek yemeyeceğim, aç kaldık.
Ya ben fazla alırım. Hani bir kaşık daha falan. Yaparız. Hallederiz. Ya da hallederiz bir şekilde. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Alamıyorum. Ha?
O kadar ağır mı?
Çok ağır, dene bak.
Dur deneyeceğim. Oha!
Oha, kaldırdın. Ben kaldıramadım bile.
Kas yapıyorum.
Göbeğin düşer, indir. Şimdi Opet'e doğru gidiyoruz. Geçen seneki vlogumu izleyenler hatırlar.
Ama bu sefer ben varım.
Evet, bu sefer Eda var. Şimdi Opet'e geldik. Yolda da Eslem'le karşılaştık. Şimdi o da geliyor.
Ben bunu dolaptan aldım. 200 liraya. Bir saniye.
Eslem artık 11. sınıf.
Yeah!
Bunu ördek sesiyle kapatayım mı? Çünkü hoca izleyecek.
Tamam.
Bir de dur, fotoğraf çekmeyin. Tamam. Yok. Sen orayı yapacaksın, ben de kapıyı açacağım. Bekle.
Hadi 1, 2, 3.
Bravo. Bravo.
Sen muazzam bir güçsün, muazzam bir detaysın sen.
Teşekkürler. Evet, gazozumuzu aldık. Şimdi uzun bir yoldan çıkıp okula döneceğiz. Burada iş makinesi izleyen Türkler.
Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın.
Nasıl, beğendiniz mi?
Oo, mükemmel ya.
Çok güzel.
Mükemmel.
Ben
Şimdi son dersteyiz.
Diş kırıklarına makine.
Oh, aferin.
Bak bak. Yandı.
Hayır.
Çekmedin mi?
He?
Kafama sıkıyorsun. Çekmedin mi?
Hayır.
Tam vlogluk sahneydi. Kafasına şunu sıktı.
Tokyo. Bir daha yapsana.
Neyi? Şunu mu?
Sanki, evet, sanki ilk kez yapıyormuş gibi.
Tamam. İlk kez yapmıyoruz.
Ama ilk kez.
Lan yürü git. <laughs> Tokyo Drift.
If you Tokyo. <laughs> Hadi söyle.
Bilmiyorum ki sözlerini.
Salla işte bir şey, Tokyo Tokyo de.
Allah Tokyo.
<laughs>
Tut lan gidiyor.
Hadi film çekelim.
Hızlı ve öfkeli çek.
Şimşekler.
Baba baba birden beşe, birden beşe, tekrar üçe.
Ciao.
Ben hızım. Hızlanırım. Lan beni niye çekiyorsun telefonu? Arabayı çekiyoruz.
Tamam hadi ben.
Otur, ben de buraya oturacağım.
Tamam hadi bilek güreşi.
Başladın mı?
Başlattım.
Ah be abi.
Fight. Şimşek hadi.
Kaslar yuvarlandı, felek oldu.
Şöyle bir şey işte.
Güzel.
Aydınlandı mı?
<laughs> Pro kamera ne?
Şey ya.
Mehmet Han hala telefonunu keşfediyoruz.
O burada ayarlar yapabiliyorsun bak. Ondan sonra şöyle işte.
Durun size de gösterelim.
Bu da parlaklık mı?
Parlak. Evet.
Parlaklık o.
Bayağı kararttı mesela daha.
Şöyle herhalde. Bu da 10x'e kadar büyütüyor işte şöyle.
Wow. Hayırlı olsun Mehmet Ağa. <laughs> Yorumlara hayırlı olsun yazarsanız.
Hemen yazalım şöyle. Ya ne zaman paylaşırım?
Bu arada çantam tamamen doldu. Saat.
10, 15.36.
Evet, saat şu an. <laughs> Tamam, rating için arkadaşlar.
Artık reytingler arttırın.
<laughs> Şimdi Emre'nin muhteşem Reels videolarını izliyoruz.
Video çekiyormuş oğlum. Sürekli video çekiyor. Cenazeni gelirim ya da gelmem.
Bu önemli değil. Doğum günün kutlu olsun Muzaffer.
Kanalıma diyecek.
Allah sana iyilik, sağlık versin. Kanalına abone olun.
Bildirim çanını açın.
Süper.
Beğenmeyi.
Açmanıza gerek yok, abone olun yeter.
Süper, süper.
Bir de like atın lan.
Çak.
Like at like.
<laughs> Çak. Evet, şimdi durağa doğru gidiyoruz. Kameramanım da Sude. <laughs> Evet.
<laughs> Tamam. Bilmiyorum, vlog çekmeyi sevmedim şu an. Mesela ne demem lazım?
Merhaba.
Duraktayız, otobüs bekliyoruz mu demem lazım?
Evet. Evet.
Duraktayız, otobüs bekliyoruz. Bu da şöyle. Al sen. Ay kapatmayı unuttum, dur.
Hiçbir otobüse binemedikten sonra bizim diğer durağa geliş şekli.